Selamünaleyküm. Cümleten iyi seyirler. Destek, beğeniler ve yorumlar için teşekkür ediyorum YouTube seyircilerim. Osmaniye'ye 4 tane çit gönderdik. Arkadaşlar beğenmişler. Başka bir ustamız da kendisi orada sanayide esnaf, radyatörcüymüş. Ustam bir de bana Peugeot çift yap gönder dedi. Biz de yaptık. Elimizden geldiği kadar. Kadroyu kendisi gönderdi. Motor malzemelerin bazıları vardı, bazıları yoktu. Gerekenleri biz temin ettik. Çit airsal, çit 19. Gerekenleri yaptık, gönderdik. Dedim ki gel ayaktan marşı yapalım, daha iyi olur. Usta ben petallı istiyorum dedi. Tamam dedik. Bilirsiniz, müşteri ne isterse ben onu yaparım. Biz beğendik. Çalıştırdık, bindik, kontrol ettik. Allah kaza bela vermesin. İyi oldu, güzel oldu. Hayırlı olsun inşallah. En son durum bu. Bir de ses dinleyelim nasıl olmuş, bir de ona bakalım, bir bakalım. Benzin çok yağlı. Hayırlı olsun inşallah. Otobüse verdik gitti. Güle güle kullansın. Dediğim gibi hayırlı olsun inşallah. Ustam Güven.